Şimdi arkadaşlar bugün balon şişirme etkinliği yapacağız. Sirkenin içinde sirke var, balonun içinde karbonat var. Hazırsanız başlıyorum. Evet. Çizmeye başladım. Uy, ya bu ne?
<laughs> Ne oldu?
Sıkıyor.
Ege?
Karbonat, karbonat.
Ege nasıl şişiyor balon?
Abi daha cidden. Anne dedi.
Oo.
Dev gibi.
Oh, oh, oh.
Aa, hala şişiyor mu?
Evet, hala şişiyor dev gibi oyunu.
Evet artık çiçeğim. Dev gibi oydu. Bu oy. Patladı.
Öyle bir ağ yaptı ki. Dur. Aa, karbonat gibi bir tane var ağızda.
Oo.
Çok buz gibi.
Oy.
Yukarı kaldır Mehmet Efe, yukarı kaldır.
Çok.
Oy.
<laughs>
Pıt yapıyor.
Nasıl oldu çocuklar?
Dibe oldu.
Mehmet Efe, sence?
Top gibi oldu.
Patlamasın sonra balon.
Patlar ben.
<laughs> Hala şişmeye devam mı ediyor?
Ya bu ne bayan?
Mehmet Efe bir yukarı doğru kaldırır mısın bakalım?
Ya bir buradaki bitti tadıyla. Bak ya.
Balonu şişirdik mi çocuklar?
Kesinlikle ne oldu bu? Wait, wait, wait.
Tamam, balon etkinliğimiz bitti.
Bitmedi. Wait, wait.
Sıra bende.
Bir sonraki deney.
Şimdi arkadaşlar bayınca çiçeğinde, bayan çiçeğinde komadan orada.
Tamam, başlayalım o zaman deneyimize.
Bak yanım. Hadi.
Şimdi okuldan çiçiyor.
Anladım. Bak, neyi dönüyor orada?
Mehmet Efe, sence bu balon nasıl şişiyor?
Karbonat ve sirke el birliği yapıp iç içe üflüyor.
Baba bak deney yap.
<laughs> Çok mantıklı. Emin, sence nasıl şişmiş olabilir bu balon?
Titriyor. Büyük artık. Bari benim çitemem.
Ege, nasıl şişmiş sence bu balon böyle?
Güzel pit tamam. Bir yer dökülmüş.
Bir sonraki deneyde görüşelim.
Bay bay yapalım bir de.
Bye bye.